Bu borudan hayır gelmez. bin dokuz yüz seksen ikide bu boru biz kendi gücümüzle aldıydık Antalya'dan. Daha sonra iki bin on beş yılında muhtarımız bu boruyu değiştirdi. Bundan da adiymiş o boru. Bir gün arayla patlıyor. Herhalde su hızlı geliyor. Boru adi olduğu için patlıyor.
Sinek geliyor. Patladı mı çamur oluyor. İçine çamur alıyor. Musluktan su yerine çamur akıyor abi.
Çocukluğumdan beri su sıkıntısı var. Hem sağlık konusundan hem de su sıkıntısından insanlar işe giderken olsun şey olsun rahatlıkla su bulamıyor burada. Bu köy hayvancılıkla uğraştığı halde insanlar hayvanlarını sulayamıyor.
Bugün Manavgat Karaöz mahallemizdeyiz. Mahallemizde uzun süredir meydana gelen içme suyu problemimiz vardı. Bu sorunun sebebi ise geçmişte döşenen boruların sağlıklı olmamasıydı. Biz de vatandaşlarımızın bu sorunu üzerine çalışma başlattık. Yaklaşık altı yüz elli metre içme suyu hattımızı yeniliyoruz. Çalışmalarımız tamamlanınca vatandaşımız sağlıklı ve temiz suya kavuşacak.
Vallahi Muhittin Başkanımız geldi, sıkıntılarımızı gördü. İşte bak borumuz değişiyor.
Yenilenen bunlardan çok memnun şu anda. Gayet düzgün bir şekilde serilme yapılıyor yani arkadaşlar.
Vatandaşlarımızın sağlığı ve mutluluğu için çalışmalarımıza devam edeceğiz.
Büyükşehir çalışıyor, Antalya kazanıyor.